Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sandık açacağız. Peki hangi sandığı açacağız? Hemen onu göstereyim. Royal Pass biliyorsunuz arkadaşlar, yüzledikten sonra fazladan Royal Pass puanlarımız birikiyor. Benim de 2297 tane Royal Pass puanım birikmiş. Biliyorsunuz daha önceki sezonlarda bu biriken fazla Royal Pass'ları biz Royal Adventure oyununda burada harcayarak kasalar kazanıyorduk. Royal Pass puanlarını kasaya çevirip edindiğimiz kasalardan da buradan RP sandıkları alıyorduk. Yalnız bu sezon burada RP sandığı artık yok. Bu yüzden ben kastığım kasaları arkadaşlar RP puanına çevirdim ve RP puanlarını da buradaki muhafız gücü ve diğer bir seçenek daha vardı sezon başında yaptığımız, oradaki sandıkları açmak için kullanacağım. Aynı zamanda siz de bu RP puanlarıyla buradan emojiler, saç sakal desenleri falan onlar UC ile veriliyor. Ama diğer öğeleri alabilirsiniz. Boyalar falan alabilirsiniz. Şimdi ben bu sezon 19. sezonda muhafız gücü sandığını seçmiştim. Fazladan puanlarımla RP sandığı açacağım. Burada sandığı aç diyorum. Sandığı aç dediğimde arkadaşlar bana bu sandığın içerisinde çıkan öğeleri gösteriyor. Altta bir defa aç ve 10 defa aç da UC ile açma işaretleri var arkadaşlar. Ama onun yanında bu UC'yi RP'ye çevirme tuşu var. Bu tuşa bastığınız zaman artık bu sandıkları fazla RP puanlarınızı da açabiliyorsunuz. Burada 5 öğeyi çıkar diyor. Bedava 5 öğe çıkarabiliyoruz. İstemediğiniz öğeleri buradan çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela zaten destansı gelmez de bana buradan bir tane hak veriyor. Buradan bir tane destansı kafayı çıkarayım. Aşağıdaki efsanevi öğelerden de 2 tane çıkarmaya izin veriyor. Buradan bu başlığı seçiyorum. Şu tavayı seçeyim. Bir alttaki grupta da 2 tane öğe çıkarmamıza izin veriyor arkadaşlar. Şuradan kaskı seçeyim. Ve kaskla birlikte yine tavayı seçeyim. Burada ihtimallerinde çıkma ihtimalleri gözüküyor. Tamam dedim. Hiç AG harcamadan 5 tane öğeyi sandıktan çıkardım arkadaşlar. Tekrar UC'yi RP'ye çeviriyoruz. Burada hata yapmayın. Yanlışlıkla UC ile açmayın. Bir sonraki sezon Royal Pass açamazsınız arkadaşlar eğer limitlerdeyseniz. Şimdi 810 tane ile 10 sandık açabiliyoruz. Benim 2297 puanım var. Yani yaklaşık 27 sandık açabileceğim. Şimdi ilk onlumuzu açalım. Ondan sonra kalanlarını da tek tek vuralım. 10 tane sandık açıyorum. İnşallah şansımıza güzel şeyler çıkacak. İnanıyorum arkadaşlar. Bakalım. Evet, gümüş paracıklar ve bir tane o güzel palyaço balığı kostümü. Bununla birlikte sezon 8 Delta Team'i şapkası ve sezon 8'deki SLR silah deseni bizim olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi RP'miz 1487'ye düştü. Tekrar bir onlu açıyorum.
Güzel de bir set vermesini diliyorum oyunun. Evet, bu onluyu da tamamladık. Evet, burası biraz çöp çıktı arkadaşlar. Ne yazık ki. Şimdi büyük ihtimalle tek tek açacağız. Evet, 677 kaldı. 810'dan az olduğu için bundan sonrakileri tek tek açacağım arkadaşlar. Evet, geç diyorum. Buradan da geçe tıklayayım. Yeniden diyelim. Evet, yine gümüş para çıktı. Bir tane maske çıkardık. Kupon parçacığı çıktı. 317 puanımız kaldı. Şapka bir daha çıktı arkadaşlar. Bunu parçalayarak gümüş paracığa çevireceğiz. Tekrar gümüş paracık çıktı. Bir tane daha kupon parçacığı çıktı. Evet. Gördüğünüz gibi RP puanlarım bittiği için bana artık UC ile aç diyor. Burada bu hataya düşmüyoruz. İptal diyoruz. 27 tane sandık açtık arkadaşlar. Şimdi sezon daha bitmedi. Hemen buradan size bir trik göstereyim. Şimdi buradaki bütün görevleri tamamladığımız için ve sezonluk maç sürelerini de burada 3000'de tamamladığımız için RP puanı kazanamıyoruz gibi gözüküyor. Ancak görevlere geldiğimizde burada her gün giriş yaptığımızda 10 RP puanı kazanıyoruz arkadaşlar. Bunu alacağız ve gelecek hafta bu sayaç haftalık aktivite sayıcı sıfırlanacağı için buradaki 30, 40, 60 ve 50'yi tekrar alacağız ve tahminim bunun üzerine bir 8 tane daha sandık açabileceğiz. Biriktirdiğiniz fazla RP puanlarını nasıl harcayacağınıza dair bilgilendirici bir video çekmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.